Adana'da uzaylı görseniz tepkiniz ne olur?
Ne bileyim yani. Tekme atarım herhalde. Ne korkarım, tırsarım yani.
Evlenirdim. Çünkü e, erkeklerin hiçbirisine güvenmiyorum. Uzaylıyla evlenirdim o yüzden.
Yani ben zaten karşılaştığımı düşünüyorum. <laughs> Karşılaştığım insanların uzaylıdan bir farkı olduğunu düşünmüyorum.
Karşınıza uzaylı çıksa tepkiniz ne olur?
Ateş eder. Ya çünkü güneşe ateş etmiş insanız. Uzaylıya neden etmeyelim ki?
Yeter lan yeter, yüreğimizi yaktın lan, öldürdün yaktın lan. Manyak adam güneşe sıkıyor.
Selam veririm, kebap ısmarlarım. Şırdan ısmarlarım.
Adana'da karşıma uzaylı çıksa Va- vallahi çeker vururum herhalde.
şaşırmam ya.
Korkarım ya. <laughs> Kaçarım herhalde.
Arabayı alır gezdirirdim.
Nereden efendim? Nereden bu araba?
A yüz birden çaldım.
Uzaylı. Uzaylı, evet. Bunu gördünüz, tepkiniz ne olur, ne yapardınız?
En fazla sigara içerim ama dolusundan. Boş sigara içilmiyor.
Kaçarım herhalde abi, ne yaparım?
Siz ne yaparsınız?
Ben ne yaparım? Ben sarılırım giderim.
Ben video çekerdim.
Karşınıza bir uzaylı çıktı. Tepkiniz ne olur?
Ay ben direkt küfür edip dalardım. Anladın kim derdim, dalardım ben direkt.
Yaklaşırım, konuşmaya çalışırım. Ne mi yapardım? Merak ettiğimi sor- sorardım kendine. Yani yıllardan beri hep merak ederim uzaylıları. Varlığına da inanıyorum ama bir türlü göremiyorum maalesef.
Adana'da yürürken karşına bir uzaylı çıksa tepkin ne olur?
Şaşırmam.
Neden?
Çünkü Adanalı yani.
Tepkim uzaylı gördüm. Uzaylı, uzaylı, uzaylı. Uzaylı görürsem abi tepkim ne olur biliyor musun? Tepkim ana olur.
Bilmiyorum, kaçardım herhalde.
NASA gelip senden almak istese ne yapardın?
Satarım. Üstünden prim kasarım, fenomen olurum yani.
Adana'da yani burada yürürken karşınıza uzaylı çıktı, ne yapardınız?
Korkarım.
Ne yapardınız peki onunla?
<laughs> Konuşurum. Şeyden uzaydan nasıl geldiğini söylerdim.
Bugüne kadar niye çıkmadığını sorardım karşıma. Yani tanışırdım, diğer dünyalarda ne, ne var ne yok sorardım kendisine.
Yolda yürürken karşınıza bir tane uzaylı çıktı. Tepkiniz ne olur?
Abi. Ha, hırsızlık yaptırırım. Valla ne bileyim abi, bu aralar öyle bir şey lazım. Böyle bir motorumuz olsun, bir arabamız olsun.
Selamünaleyküm derdim herhalde.
Selam bebek mugo. Hani dilini öğrenmek isterdim aslında ilk baş. Türkiye'nin siyaseti hakkında konuşmak isterdim onunla. Adana'da nereye götürürdüm?
Yapardık ya.
Menderes, kola çekirdek. İki bira böyle on numara olur.
Ne olur?
Yani kaçarız herhalde.
Yani ne işin var burada derim. Sohbet ederim.
Peki dilinizi bilmiyorsa ne yapardınız?
Kürtçe konuşurum.
Adana'da uzaylı görseniz ne yapardınız?
Selamlaşırdım herhalde.
Sonra?
Kol kola gider bara giderdik. Uzaylı çıksa öyle bir şey olurdu herhalde.
Konuşmaya çalışır mıydın onunla?
Evet, çalışırdım illa ki memlekete kadar gelmiş.
Adana'da klasik bir şey. Normal konuşurdum uzaylıyla. Uzaylıyla Kanye West dinlerdim ben. Kanye West dinlenmesi gereken bir şey. Kanye West'i her gün dinleyin. Adana'da uzaylı olması da normal bir şey.
Bu
Efendim, Adana'da uzaylı görseniz tepkiniz ne olur?
Oha.
Anamı çağırır.
Bence gö- görmüşüzdür zaten.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.